Ee, şey çirkin adam da olabilir, iyi adam da olabiliyor. Benim bir tiyatrocu hocam söylemişti onu. Ee, mesela Zeki, şu anda Emin Özgen'in zeki olması için şunu yapması gerekiyor. Allah Allah ya. Metin yapma falan gibi. Bu gerdanı şişirir.
Ama çok
Ötekinin de Metin Akpınar'ın da Allah canını almasın diye. <laughs> Yapma öyle şeyler. Yapma Zeki, yapma Zeki gibi.
<laughs> çok güzel ya.
Yani onu e, bir anda böyle düşünebiliyorsunuz. İşte Kemal Sunal'ın o Allah Allah.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel. İlerleyen dakikalarda yine taklitler alacağım ara ara. Ee, peki e, Nihavent makamıyla devam edelim mi?
Teşekkür ederim.
Yüreğinize sağlık. Çok renkli bir kişiliksiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Efendim e, Emin Özgen Beyefendi e, bugün şarkılarla gelin konuğu ve çok güzel şarkılarıyla beraber çok güzel taklitleriyle de bizi neşelendiriyor, huzur veriyor.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olasınız.
Teşekkür ederim.
Kimseye etmem şikayet.
Kimseye etmem şikayet, ağlarım ben halime. Kimseye etmem şikayet, ağlarım ben halime. Titrerim mücrim gibi, Baktıkça istikbalime titrerim mücrim gibi, baktıkça istikbalime. Perdeyi zulmet çekilmiş, korkarım ikbalime. Perdeyi zulmet çekilmiş, korkarım ikbalime. Titrerim mücrim gibi, baktıkça istikbalime titrerim mücrim gibi, baktıkça istikbalime. Unutturamam seni hiçbir şey, unutulsam da ben, ah, unutulsam da ben, her yerde sen, her şeyde sen, bilmem ki nasıl söylesem. Her yerde sen, Her şeyde sen, bilmem ki nasıl söylesem. Bir sesili hazan kesilir, ruhum eğer görmezsen. Neşemde sen, hüznümde sen, bilmem ki nasıl söylesem. Her yerde sen, her şeyde sen, bilmem ki nasıl söylesem. Yemeni bağlamış telli başına, zülüflerin düşmüş hilal kaşına. Yemeni bağlamış telli başına, zülüflerin düşmüş hilal kaşına. Henüz girmiş on üç on dört yaşına, edalı işveli köylü güzeli. Henüz girmiş on üç on dört yaşına, gözleri sürmeli köylü güzeli. Haydi bakalım. Gel seni köylü kız alıp kaçayım, telli duvağına altın saçayım. Gel seni köylü kız alıp kaçayım, telli duvağına altın saçayım. Seni bu diyardan alıp kaçayım, gözleri sürmeli köylü güzeli. Seni bu diyardan alıp kaçayım, edalı işveli köylü güzeli.
Efendim teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Güzel hareketli bir şarkıyla devam ettik.
Ben teşekkür ederim değerli arkadaşlarım, sağ olsun.
Köylü Güzeli. Ee, fıkır fıkır hoş şarkılar değil mi?
Çok hareketli değil mi? Evet.
Ee, hareketli şarkılar olsun veya slow şarkılarımız, daha doğrusu o ağır şarkılarda insanın ruh hali bir gidiyor bir geliyor. Güzellik de burada galiba.
Kesinlikle evet. Türk müziğindeki, Türk sanat müziğindeki güzellik bunda.
Evet.
Türkülerimizde de böyledir zaten.
Evet.
E, Köylü Güzel aslında anonimdir, bir e, Türk türküdür.
Hı hı, evet.
E, bunlarla zaten büyüdük.
Hı hı.
E, işte ondan sonra da ince ince duygularımız e, kah neşeleniyoruz, kah duygulanıyoruz.
Evet.
Bizim müziğimizin güzel tarafı da bu zaten bence.
Kesinlikle katılıyorum. Efendim, e, müziğin dışında e, farklı bir mesleğiniz var mıdır?
E, farklı mesleğim, iki sene gazetecilik okudum ben.
Hı.
E, fakat ayrılmak zorunda kaldım o zaman bazı nedenlerden dolayı. E, iyi ki de ayrılmışım. E, <laughs> şimdi herhalde evet, şimdi Tuncay Yalın'la beraberdik büyük ihtimalle.
Hı hı. Müziğe daha çok zaman ayırdım diyorsunuz. Evet.
Tuncay e, Özkan'la beraberdik büyük ihtimalle.
Evet.
E, fakat e, daha sonra Gazi Müziğe e, kendi isteğimle geçtim.
Hı hı.
E, o zaman da e, koro nasip olunca e, komedi zaten benim içimde hep vardı.
Peki zor olmuyor mu? Komedi ve e, çok farklı bir dal. Türk sanat musikisi çok ağır bir dal. Yani çok ciddi boyutta emek sarf etmeniz gerekiyor.
Aslında
Çok fazla çalışmanız gerekiyor. Ama e, diğer tarafa, güldürü dalına baktığımız zaman ikisinin arasında sanki böyle uçurum varmış gibi, değil mi?
evet. Aslında aslında e, şöyle bakarsak müzikle güldürü e, sanatçılarımızın çoğunda hep iç içedir.
Hı.
E, işte Müjdat Gezen'in e, sesi çok güzeldir. İşte Metin Akpınar'ın sesi çok güzeldir. Çok çok sayacağım sanatçılar var. E, sanki e, ne bileyim o sesi güzel, Allah vergisi olan bir ses güzelliği taklide de yatkın oluyor. O, çünkü müzik gırtlağı olduğu için o taklit gırtlağına da gidiyor. Ee, bir de neşeli bir insansınız ki ben hakikaten öyleyimdir çocukluğumdan beri. Ee, bizim mahallede, eski mahallemiz Akarbaşı'nda otururduk. Bir tane bir hocamız vardı, üfürükçü, Çarpık Hoca diye. Allah rahmet eylesin. Ondan sonra onlar, onu, onu taklit ederdim böyle çarpa çarpa sağa sola giderdim ki üç yaşında kimin aklına gelir?
Üfürükçü. Mesela
İşte yani Allah veriyor onu.
al alabilir miyiz?
Onu veriyor. Şimdi onun yürüyüşünü şimdi burada yapamam da şey demiştim anneme.
Madem
Yani o çok affedersiniz işte suya şey yapıyormuş, onu içiyorlarmış falan. E dedim anne siz deli misiniz nesiniz dedim yani o yaşta. Adam niye önce kendini düzeltir dedim. Siz niye bu adama para veriyorsunuz?
üç yaşında değil mi bunu söyle?
Yani o zamanlardan e, kapma vardı. Sürekli hiç farkında olmadan insanların hareketlerini e, evde taklit ediyordum. Öğretmenlerimizi özellikle.
Hmm.
Okulda az e, sopa yemedim yani onu söyleyeyim ortaokulda. Çok da seviyorlardı. Fakat e, Yani istemeden gözlüyordum ben bunu.
Ama şu var, gerçekten e, benim söylemek istediğim şu. E, Türk sanat musikisini okuyan insanlar e, televizyon ekranlarından da görüyoruz bunu veya konserlerden. E, çok ciddi duruyorlar böyle. Bir de hele o surat mimik ifadesi de böyle ağır.
Ben, ben, ben inanın ben size bir şey söyleyebilir miyim?
<laughs> Çok nadir ama çok nadir sizin gibi çıkanlar.
Şimdi sanki bir imaj varmış gibi aslında çok üzülüyorum ben buna. Türk sanat müziği söyleyen erkek öyledir, öyledir.
Ama öyle değil midir gözlemlerde? Öyle yani.
T R T Ankara bütün radyolarda ince sesli, çok kibar. İşte biriyle konuşurken efendim işte şunu arz ederiz, bunu böyle yapalım.
Zeki Müren'den de kaynaklanıyordur <laughs> rahmetli.
Mümkün, hani onun gibi değil de böyle ben bu benim tuhafıma gidiyor. Şimdi ben Türk sanat müziği çok seven bir insanım. Şimdi bunu herhangi bir eseri kendimce okuyorum ama konuşmam böyle. Yani benim illa biriyle konuşurken nasılsınız efendim falan yapmama gerek yok gibi geliyor bana.
Ama gerçekten şarkı okuyuşunuzla konuşma arasında çok büyük bir fark var.
İşte orada o havaya belki girebiliyorum farkında olmadan.
Yani ama bu da sesi kullanmadır. Bunun adına sesi kullanma derler.
Yani teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Gerçekten e, müthiş.
Allah verdim işte birazcık vermiş.
Veriyor, veriyor.
Ama ama işte çok fazla sigara içtim, hala da içiyorum.
<laughs>
Ee, buradan söyleyeyim, ne olur içmesinler, ne olur içmesinler.
Vızıt içmesinler de. Evet.
Yani benim içmeseydim belki çok çok daha iyi bir ses olurdu. Ee, lütfen bıraksınlar yani en şeyi sigarayı.
Bizim ekibimizde kimse kullanmıyor ki zaten.
Harikulade.
Kesinlikle kullanmıyor değil mi arkadaşlar?
Harikulade.
Yok öyle bir şey. Ee, ya beş sene olmuş bırakalı Yılmaz Bey de.
Geçenlerde benim Eskişehir'den, Edirne'den bir arkadaşım, Emin ben dedi şeyi bıraktım, sigarayı, katiyen içmiyorum dedi. Bravo Faruk dedim fakat nargileye başladım dedi. <laughs> Her gün nargile içiyormuş.
Ama şunun altını çizelim gerçekten, e, hani o kötü alışkanlık demeyelim de zararlı alışkanlıklar diyelim.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, bilmiyorum ama ben hiç ağzıma sürmedim. Olduğu yerde de zaten bulunmak da istemiyorum.
Harikulade. İşte.
Kokusundan, ondan, bundan. Ee, insanlar hani kendilerine zarar vermesinler. Ömür çok kısa. Çok uzun gibi gözükse de çok kısa.
Kesinlikle. Sebep arıyoruz sanki, evet, evet.
Tabii ki Yaradan'ın bize bahşettiği bu vücudumuza iyi bakalım. E, sağlıklı, sıhhatli yaşayalım. İki güzel şarkıyla da devam edelim.
İnşallah.
Hadi bakalım.
Öyle yapalım, tamam.
Ee, ellerim böyle bomboş mu kalacak? Allah herkesin ellerini güzel şeylerle doldursun.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Gel gönlümü yerden yere vurma güzel.
Vurma güzel, ne olursun.
<laughs>
Ellerim böyle boş, boş mu kalacaktı? Gözümde hep böyle yaş, yaş mı olacaktı?
Ellerim böyle boş, boş mu kalacaktı? Gözümde hep böyle yaş, yaş mı olacaktı? Aramızda sıra dağlar, dağlar mı olacaktı? Aramızda sıra dağlar, dağlar mı olacaktı? Üzülme sen meleğim, gün olur kavuşuruz. Kader ayırsa bile mahşerde buluşuruz. Üzülme sen bir tanem, gün olur kavuşuruz. Kader ayırsa bile mahşerde buluşuruz. Biz de hep böyle böyle, böyle olacaktık. On güzel çağında yas mı tutacaktık? Biz de hep böyle, böyle olacaktık. O en güzel çağında yas mı tutacaktık? Aramızda sıra dağlar, dağlar mı olacaktı? Aramızda sıra dağlar, dağlar mı olacaktı? Üzülme sen meleğim, gün olur kavuşuruz. Ecel ayırsa bile mahşerde buluşuruz. Üzülme sen meleğim, gün olur kavuşuruz. Ecel ayırsa bile mahşerde buluşuruz. Ecel ayırsa bile mahşerde buluşuruz. Gel gönlümü yerden yere vurma güzel ne olursun. Gel gönlümü yerden yere vurma güzel ne olursun. Gül varken dikenleri derme güzel ne olursun. Gül yerine dikenleri derme güzel ne olursun. Git diyemem, kal diyemem, sen goncasın gül diyemem.
Git diyemem, kal diyemem, sen goncasın gül diyemem. Çok severim söyleyemem, sorma güzel ne olursun. Çok severim söyleyemem, sorma güzel ne olursun. Sevgin nefes, sevgin candır, sevgin bana heyecandır. Sevgin nefes, sevgin candır, sevgin bana heyecandır. Kalbim ince bir fidandır, kırma güzel ne olursun. Gönlüm ince bir fidandır, kırma güzel ne olursun. Git diyemem, kal diyemem, sen goncasın gül diyemem. Git diyemem, kal diyemem, sen goncasın gülü diyemem. Çok severim söyleyemem, sorma güzel ne olursun. Çok severim söyleyemem, sorma güzel ne olursun.
Efendim şarkılarla gel küçük bir aradan sonra Emin Özgen Beyefendi ile devam edecek.